X T G Oyun bugün Teknofest alanında ve sizlere ödüllü sorularımız var. Ödülleri kaçırmamak için Teknofest alanında bizimle röportaja gelebilirsiniz. P U B G'de haritaya oyunun başında kaç kişi bırakılıyor?
Erangel'de yüz abi.
Bizden X T G Oyun anahtarlığı kazandın, buyur. Valorant'ta bir takımda kaç kişi var?
beş kişi abi.
Tebrikler, bizden ödül kazandın. Buyur ödülünü. Valorant'ta bir takımda kaç kişi var?
beş.
Tebrikler, bizden defter kazandın.
T G Oyunu takip etmeyi unutmayın.
P U B G'de bir haritada en fazla kaç kişi oynuyor?
Birçok kişi oynuyor. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama iki bin üç bin civarı.
Maalesef bilemedin ama sana teselli ödülümüzden verelim. Şöyle bir sürü çıkartma var. Valorant'ta bir takımı kaç kişi oluyor?
Bir takım sekiz kişi oluyor genelde.
Bilemedin. beş kişiydi cevap ama bizden teselli ödülü var. Buyur teselli ödülümüz.
X T G Oyun'a teşekkür ederim.
P U B G'de bir haritada en fazla kaç kişi oynuyor?
yüz.
Tebrikler, bildin. Ödül verelim sana.
X T G Oyun'a teşekkürler. X T G Oyun'u takip etmeyi unutmayın.
Valorant'ta bir takımda kaç kişi var?
beş kişi.
Tebrikler, bizden ödül kazandın. Hediyeleri nasıl buldun?
Çok güzel buldum. X T G Oyun'a teşekkür ederim.
Valorant'ta bir takımda kaç kişi var?
beş.
Tebrikler, bizden hediye kazandın. Buyur, hediyem bu. Valorant'ta bir takımda kaç kişi var?
Hocam beş.
Tebrikler, bizden hediye kazandın. Buyur, hediyem bu.
Teşekkürler.
Valorant'ta bir takımda kaç kişi var?
beş falan olabilir mi?
Tebrikler, bizden ödül kazandın. P U B G'de bir haritada en fazla kaç kişi oluyor?
yüz.
Tebrikler, ödül kazandın. Biz Teknofest'teyiz.
X T G Oyun'u takip edin. Abone olun.